Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Uzun süredir bazı takipçilerin sormuş olduğu bayilerde veya kataloglarda bulamadığımız bazı bilgilerle ilgili özelliklerin hangi markada olup hangi markada olmadığıyla ilgili bir araştırma yaptım. Yeni kurulmuş olan, geçen sefer de duyurusunu yaptığım Telegram grubu Türkiye Elektrikli Mobilite Platformu grubundaki arkadaşlara ve yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. Bu bilgileri tamamlamamda bana yardımcı oldular. Zaman içinde bu bilgilerde değişkenlik olabilir. Benim bu içeriğimde eksik veya hatalı bildirmiş olduğum şeyler kullanıcılar tarafından bana iletilirse açıklama kısmına o düzeltmeleri ekleyeceğim. O nedenle yeni videoyu izlediğinizde o açıklama kısmındaki düzeltmelere bakabilirsiniz. Elektrikli araç seçimimizde etkili olan işte menzil gibi, batarya gibi, aracın bagaj büyüklüğü gibi, aracın uzunluğu gibi, yüksekliği gibi, aynı zamanda ısıtmalı koltuklar, ısıtmalı direksiyon simidi, hafızalı koltuklar, cam tavan gibi bazı donanımlara çok rahatlıkla kataloglardan, aynı zamanda ilgili markaların sitelerinden ulaşabiliyoruz. Ben bunlar haricinde seçimlerimizi etkileyebilecek olan bazı özellikleri derlemek istedim. Baştan şunu ileteyim. Buradaki bazı özellikler üçüncü parti uygulamalarıyla görebileceğimiz özellikler. Bunları da belirteceğim. Örneğin tüketim verisi, ortalama hız verisi, şarj verisi gibi verileri A B R P gibi veya başka üçüncü parti uygulamalar gibi uygulamalarda ayrıntıları ile geçmiş tarihleriyle birlikte görebiliyoruz. Bunu bilmek gerekiyor. Şimdi ilk baştan başlayayım. Tüketim verisiyle ilgili. Elbette ki birçok marka ekranda ortalama tüketim verisini veriyor. Ama bunun ayrıntısı, yani işte bizim ne kadarı klimaya harcandı, ne kadarı parkta tüketildi, ne kadarı batarya ısıtmasına harcandı gibi ayrıntılı verileri bazı markalarda göremeyebiliyoruz. Tüketim verisindeki ayrıntıyla kastım bu. Tüketim verisi ayrıntısında Tesla hem seçenekli, yani üçten fazla seçenek sunarak size tüketim verisi ortalaması ve verileri sunuyor. Aynı zamanda enerji ekranında da park sırasındaki tüketimi, batarya ısıtma, klima tüketimleri, yokuşta ne kadar harcandı, rüzgar ne kadar etkiledi gibi bazı ayrıntılı özellikleri veriyor. Tesla'daki eksiklik burada ortalama hız verisini vermemesi. Tesla'da hız ortalama verisini üçüncü parti uygulamalarıyla da görebiliyoruz. Togg'da tüketim verisi var ama ayrıntı yok herhangi bir şekilde. Kia'da ayrıntılı tüketim verisi var. Yani klimaya ne kadar harcandığını örneğin görebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde geçmiş verilerde, grafiklerde tüketim verisini görebiliyorsunuz. Bir ayrıntılı tüketim verisi ekranı, enerji ekranı aynı zamanda Kia ve Hyundai grubunda bulunmakta. B Y D'de maalesef tüketim verisi son elli kilometreyi kapsıyor.
Veya baştan itibaren, yani otomobili aldığınızdan itibaren veriyi görebiliyorsunuz. Ama yüz kilometrelik tüketim verisi ortalaması maalesef bulunmuyor. Aynı zamanda herhangi bir yolculuğun şu kadarından itibaren ben tüketim verisini görmek istiyorum derseniz göremiyorsunuz. Ama üçüncü parti uygulamalarıyla bunları görebiliyorsunuz. Stellantis grubu ile ilgili şunu belirteyim. Stellantis grubu Peugeot, Opel, Citroen, Fiat, Jeep, Alfa Romeo markalarını içeriyor. Stellantis grubunda tüketim verisi ortalaması var ama ayrıntılı veri sunmuyor. V A G grubu da bunlar neler? İşte Volkswagen, Skoda, Cupra gibi markalar. Aynı zamanda Audi de var, Porsche da var. Bu grupta da, V A G grubunda da tüketim verisi var ama ayrıntı maalesef yok. Renault markasına geldiğimizde tüketim verisi ayrıntılı olarak sunuluyor. Yine klima ve benzeri tüketimleri ayrıntılı olarak görebiliyoruz. Volvo'ya geldiğimizde Volvo'da da aynı şekilde tüketim verisi var ama ayrıntılı bir tüketim verisi yok. Ancak Volvo'da şöyle bir şey var. Uygulamadan geçmiş verilere ulaşabiliyorsunuz. Tarih tarih hem de. B M W grubuna geldiğimizde B M W grubu i X bir, i X iki, Mini Countryman E olarak benim incelememde yer aldı. B M W grubunda tüketim verisi var ancak ayrıntı yok. Mercedes grubu da benim incelememde E Q A ve E Q B olarak yer aldı. Mercedes grubunda da tüketim verisi var ama ayrıntı yok. İkinci özellik olarak adaptif sürüş sistemine baktım. Tesla'da adaptif sürüş sistemi var ancak geliştirilmiş otopilota geçmek istediğinde bir ücret talep ediliyor. Togg'da adaptif sürüş sistemi var. Eski satılan araçlarında adaptif sürüş sistemi ücretsiz olarak verildi müşterilere. Ancak yeni satılan araçlarda daha sonradan ücret ödenerek bu özelliğe sahip olabiliyorsunuz. Kia Hyundai grubunda, B Y D'de, Stellantis araçlarında, V A G grubunun araçlarında, Volvo grubunda adaptif sürüş sistemi var ve ücretsiz olarak sunuluyor. Renault'da ise adaptif sürüş sistemi var ancak yarı otonom sürüş sistemi yok. B M W grubunda ve Mercedes grubunda adaptif sürüş sistemi yok. Ancak B M W i X bir ve i X ikilerin bazı araçlarında bu özellik bulunuyor. Ama çok az aracında bu özellik sunuluyor. Şimdi geldik Autohold'a. Autohold neyi? Kısaca ondan bahsedeyim. Hem sıkışık trafikte hem de yokuşlarda ve hem de inişlerde veya düz yolda hiç fark etmeksizin araç durduğunda frenden ayağınızı çektiğinizde aracın gitmemesi, durması durumu. Autohold olmayan araçlarda ayağınızı frenden çektiğinizde araç ilerliyor. Mevcut yolun eğim durumuna göre. Autohold birçok araçta var. Olmayan araçları sayayım isterseniz, bu daha kolay olacak. Stellantis araçlarında autohold yok.
Ancak freni bırakınca üç saniyeliğine aracın kaymasını engelleyen Hill Holder denilen sistem var. Ancak auto hold bulunmuyor. Yani freni bırakmamak zorundasınız araç durduğunda. Stellantis araçları hariç bütün markalarda auto hold sistemi temel özellik olarak sunuluyor. Tek pedal sürüşe geldik. Tek pedal sürüşle ilgili bakalım hangilerinde var, hangilerinde yok. Tesla'da, Togg'da, Kia Hyundai grubunda ve Volvo'da tek pedal sürüş var. B Y D'de, Stellantis grubunda, V A G grubunda, Volkswagen grubunda, B M W ve Mercedes grubunda tek pedal sürüş yok. Renault'larda ise iki bin yirmi beş sonrası araçlarda tek pedal sürüş özelliği sunuluyor. Rejeneratif frenleme özelliğine bakalım. Tesla'da rejeneratif frenleme kapatılamıyor ve iki tane ayar seçeneği var. Üçüncü parti aksesuarlarla bu elde edilebiliyor. Togg'da rejeneratif frenleme kapatılabiliyor. Üç tane ayarı var. T on F'de aynı zamanda otomatik rejenerasyon ayarı da var. Otomatik rejenerasyon ayarında önünüzde bir araç varsa rejenerasyonu daha yüksekte tutuyor araç. Önünüzde bir araç yoksa bu sefer daha düşükte tutuyor ve akıtma moduna geçiyor. Rejeneratif frenleme konusunda en ayrıntılı özelliğe sahip olan araç markaları Hyundai ve Kia grubunun araçları. Hyundai ve Kia grubunda çok ayrıntılı bir rejeneratif sürüş ayarlaması var. Bu rejeneratif frenleme ayarlamasında direksiyon arkası kulakçıklardan altı tane ayarda seçenek yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda rejenerasyonu kapatabiliyorsunuz. Otomatik moda alabiliyorsunuz. Bazı araçlarında otomatik modunda bile bir ayar sistemi var. Yüksekten düşüğe doğru. En detaylı rejeneratif frenleme sistemini sunan grup Kia ve Hyundai grubu. B Y D'de rejeneratif frenleme kapatılamıyor ve iki tane ayarı var. Yüksek ve düşük olmak üzere, ancak en yüksekte bile rejeneratif frenleme zayıf kalıyor. Stellantis grubunda rejeneratif frenleme kapatılamıyor. Bazılarında ise düşük ve yüksek olmak üzere ayarlar var ama hepsinde sunulmuyor. Citroen C beş gibi yeni gelecek araçlarda bu özelliğin sunulacağı belirtiliyor. V A G grubunda rejeneratif frenleme kapatılamıyor. İki ayarı var. Birincisi D modunda düşük ayarda, yani akıtma moduna çok yakın, kapatmaya çok yakın durumda olan bir sürüş. Bir de B modunda yüksek rejenerasyon modu. Ancak Enyaq'ta direksiyon arkası kulakçıklardan bu iki ayar kontrol edilebiliyor. Renault'da rejenerasyon kapatılabiliyor. üç tane rejeneratif frenleme ayarı var aynı zamanda. Volvo'da rejeneratif frenleme kapatılabiliyor. üç tane rejeneratif frenleme ayarı var. B M W grubunda rejeneratif frenleme kapatılamıyor. dört tane rejeneratif frenleme ayarı var. Mercedes'te Rejeneratif frenleme kapatılamıyor. Yine B M W'de olduğu gibi onda da üç tane ayar var. Aynı zamanda otomatik ayar da var. Şimdi geldik ikinci sayfamıza. Çoklu profil ayarı ve profil atama. Bunda kastedilen şey nedir? Şu, diyelim ki bir aracı evde iki kişi kullanıyor, üç kişi kullanıyor. Bunlar için ayrı ayrı profiller atanabiliyor mu? Yani işte siz bindiğinizde araca ayrı bir koltuk direksiyon ayarı, klima ayarı, müzik sistemi ayarı geliyor, sürüş sistemi ayarları geliyor. Eşiniz bindiğinde ona göre koltuk ayarı, direksiyon ayarı, müzik sistemi ve sürüş ayarları geliyor. Veya bir başkası için bu tür atamalar yapılıp yapılamadığı, çoklu profilin seçilip seçilemediğine ilişkin özelliğe bakıyoruz. Tesla'da geliştirilmiş bir çoklu profil ayarı var. Az önce bahsettiklerimden de çok farklı düzeyde hemen hemen aracın her özelliğini kişiye göre ayrı ayrı belirleyebiliyorsunuz ve on tane profil belirlenebiliyor. beş tane de dijital anahtar belirlenebiliyor. Togg'da yine aynı şekilde çoklu profil atama var. Onda da kameradan kişiyi algılıyor ve o kişinin ayarlarını algıladığında profil olarak yüklüyor. Kia Hyundai grubunda kısmi olarak profil ayarları var. Yani sürüş sistemini, klima ayarlarını ve bazı kısmi ayarları Kia Hyundai grubunda profil olarak ayarlayabiliyorsunuz. Binildiğinde o profil seçildiğinde o profile uygun seçenekler geliyor. Ama gelişmiş bir profil atama ve profil ayarı bulunmamakta. B Y D'de çoklu profil atama ve çoklu profil ayarı bulunmuyor. Stellantis grubunda da aynı şekilde çoklu profil ayarı ve profil ataması yok. Ancak kısmi bazı sürüş profilleri belirlenebiliyor. Bindiğinizde o sürüş profilini seçerseniz o sürüş profiline uygun sürüş seçenekleri önünüze çıkmış oluyor. V A G grubunda da çoklu profil atama ayarı yok. Yine aynı şekilde Renault'da ve Volvo'da, B M W grubunda ve Mercedes grubunda da çoklu profil ayarı ve profil ataması bulunmamakta. Uzaktan erişim ve internete baktığımızda Tesla'da çok gelişmiş bir uzaktan erişim ve internet var. İnternet ücretli, aylık bir ücret ödenerek internete sahip olunabiliyor. Uzaktan erişimi ise çok gelişmiş düzeyde. Tesla ile ilgili uzaktan erişimin neleri kapsadığını öğrenmek isterseniz benim bu konuda bir videom var. Tesla'nın mobil uygulaması ve uzaktan erişimi ile ilgili ayrıntılı bir video. Ona bakabilirsiniz. Togg'da kısmi bir uzaktan erişim var. bir gigabaytlıkta bir ücretsiz internet erişimi var. Ücretli olarak yirmi beş gigabaytlık kotaya sahip olan aylık ödemeli bir internet de alabiliyorsunuz. Yine B Y D'de uzaktan erişim ve aylık iki gigabaytlık bir ücretsiz uzaktan erişim var. B Y D'nin uzaktan erişimi Ve mobil uygulaması da Tesla gibi gelişmiş bir uzaktan erişim ve mobil uygulamaya sahip. Tesla'nın uzaktan erişimine en yakın olan model B Y D araçlarında diyebiliriz. Renault'da uzaktan erişim sunulmaya başlanmış. Uzaktan erişim kısmi yalnız. Klima ve şarjı aktif etme veya kapatma, güncelleme ve aynı zamanda internette Google desteği olarak sunulmaya başlanmış. Volvo'da ve B M W grubunda da uzaktan erişim ve ücretsiz internet var. Volvo'nun ve B M W'nin uzaktan erişimleri bir miktar kısmi özellikler içerse de şu an için baktığımızda temel özellikleri içermekte. Diğer araçların ise hiçbirinde uzaktan erişim ve internet bulunmamakta. Geldik N F C özelliğine. N F C özelliği nedir? N F C kartla veya işte benim elimde bulunan yüzükle veya N F C özellikli bir akıllı saatiniz varsa veya telefonunuzdaki N F C özelliğiyle aracı açma, kullanma, kapatma gibi özelliğe sahip olması. Yani anahtar taşımak zorunda kalmamanız, aynı zamanda anahtarı kaybetmeniz halinde devreye sokabileceğiniz alternatif bir yöntem olmuş oluyor. N F C özelliği Tesla'da gelişmiş bir şekilde var. Togg'da T on F'te var, T on X'te yok. B Y D'de N F C özelliği kartla birlikte devreye girebiliyor ve size bir kart veriliyor. Onunla N F C özelliğini aktif edebiliyorsunuz. Volvo'da yeni gelen E X otuz araçlarında N F C özelliği var. Aynı şekilde orada da size N F C ile kullanmanız için kart veriliyor. B M W grubunda N F C özelliği var. Yine size kart veriliyor ve N F C özelliğini kullanabiliyorsunuz. Diğer marka araçların hiçbirinde N F C özelliği bulunmamakta. V iki L özelliğine gelelim. V iki L özelliği araçtan enerji alma özelliği. Bir aparatı aracın şarj portuna takarak araçtan enerji alabiliyorsunuz. Bazı araçlarda sonradan aparatlarla elde edilebiliyor. Örneğin Tesla'da sonradan V iki L özelliğini sunan bazı aparatları bazı yurt dışı markaları satıyorlar. Kia Hyundai grubunun hepsinde V iki L özelliği bulunmakta. B Y D'de V iki L özelliği bulunmakta. Stellantis'te yeni gelecek olan araçlarda V iki L özelliğinin sunulacağı belirtiliyor ama şimdiye kadar gelmiş olan araçların hiçbirinde V iki L özelliği yok. Renault'larda V iki L özelliği yok ancak yeni gelen araçlarda artık V iki L özelliğinin opsiyon olarak sunulacağı belirtiliyor. Diğer araçların hiçbirinde V iki L özelliği bulunmuyor. Ayrıntılı şarj verilerine gelelim. Tesla'nın ayrıntılı şarj verilerini görebiliyorsunuz. Hem şarj esnasında hangi hızda şarj ettiğini, ne kadar şarj olduğunu görebiliyorsunuz. Bataryanın giriş en düşük ve en yüksek güçlerini görebiliyorsunuz. Uygulamadan geçmiş şarj verilerini görebiliyorsunuz. Evinizde, iş yerinizde veya süper şarjörlerde ne kadar şarj ettiğinizi, ne kadar ödeme yaptığınızı görebiliyorsunuz. Ayrıntılı şarj verilerini Tesla'da görebiliyorsunuz. Burada şunu belirteyim. Üçüncü parti uygulamalarıyla A B R P gibi Bütün araçlarda geçmiş şarj verilerini görme olanağınız var. Yeter ki O B D ile A B R P uygulaması vasıtasıyla araca erişebilin. Togg'da şarj verisi veya ayrıntı hiçbir şekilde yok. Sadece yüzdeyi gösteriyor ekranda. Kia ve Hyundai grubunda şarj verisi var. Aynı zamanda geçmiş şarj verilerini grafiksel olarak da görebiliyorsunuz. B Y D'de şarj verisi var. Aldığı şarjı gösteriyor. Ancak geçmiş veriler gibi ayrıntılı bir veri sunmuyor. Stellantis grubunda şarj verisi var ancak ayrıntı yok. Aynı zamanda araçtan şarjı bitirme gibi bir özellik de sunulmuyor. V A G grubunda şarj verisi var ancak ayrıntılı şarj verisi bulunmuyor. Geçmiş şarj verilerine ulaşamıyorsunuz. Renault'da şarj verisi var ama geçmiş şarj verilerini göremiyorsunuz. Aynı şekilde Volvo'da şarj verisi var. Aldığı şarjı gösteriyor ancak ayrıntılı geçmişe dair şarj verileri bulunmuyor. B M W grubunda şarj verisi var. Aynı zamanda geçmişe ait şarj verilerini de görebiliyorsunuz. Mercedes grubunda ise şarj verisi var ama ayrıntılı şarj verileri bulunmuyor. Şimdi üçüncü sayfaya geçtik. Son sayfamız, son dört özelliğe bakacağız. Isı pompası önemli bir özellik aslında baktığımızda. Isı pompası Tesla'da çok geliştirilmiş bir ısı pompası olarak bulunmakta. Kia Hyundai grubunda, Stellantis'in bazı modellerinde, V A G grubunda, Renault'un yeni modellerinde, Volvo'nun geçmişteki P altı modeli hariç hepsinde, B M W grubunun hepsinde ısı pompası bulunuyor. Mercedes grubunda ısı pompasının yurt dışı sitelerinde olduğu söyleniyor ancak Türkiye'de baktığımızda olmadığı söyleniliyor. Bu konuda net bir bilgi olmasa da ısı pompasının olmadığı varsayılıyor. Diğer markaların hiçbirinde ise ısı pompası bulunmuyor. Yeri gelmişken ısı pompası ile ilgili şunu söyleyeyim. Bu konuda Gökhan Bey'in yapmış olduğu üç serilik bir video var. Ona göz atabilirsiniz. Yeni aynı zamanda bir araştırma daha yaptı. X'te bunu paylaştı. X'teki o paylaşımlarda da ayrıntıları sundu. Hem Tesla'nın geliştirilmiş ısı pompası ile ilgili hem de ısı pompası ile P T C arasındaki farkları irdeleyen kısa paylaşımlar yaptı. Batarya sağlığı verilerine bakalım. Batarya sağlığı verileri açısından Tesla çok geliştirilmiş bir batarya sağlığı verisi veriyor. İstediğiniz zaman Tesla'nın menüsünden girip batarya sağlığını ölçebiliyorsunuz. Size bataryanızın yüzde kaç kapasitede kaldığını kısa bir test sonrasında belirtiyor. Kısa dedim ama yaklaşık bir günü bulabiliyor. Diğer hiçbir markada batarya sağlığı verisi yok. Ancak Kia Hyundai grubunda yeni güncelleme ile batarya sağlığı verisinin kullanıcılar tarafından görülebileceği belirtiliyor. Umarız en kısa zamanda bu güncelleme gelir. Geldik en önemli şeylerden bir tanesine, bakım periyotları ve bakım fiyatları. Çoğu kişi bunları soruyordu. Tesla bu konuda en avantajlı marka. Tesla'da serviste bir bakım zorunluluğu yok.
Size bakım olması gereken şeyleri menüde gösteriyor. Bakım zamanı geldiğinde şunun bakıma ihtiyacı var, değiştirilmesi gerekiyor diye belirtiyor. Siz bunu ister kendiniz Tesla'nın sitesinde kendin yap öğretileri videolarına bakarak yapabiliyorsunuz veya istediğiniz bir ustaya bunu yaptırabiliyorsunuz. Size serviste bir bakım zorunluluğu getirmiyor. Ayrıca Tesla bakımla ilgili sattığı parçaların fiyatlarını da her sene katalog olarak açıklıyor. Buradan fiyatlarını görebiliyorsunuz. Bakımla ilgili parçaları da Tesla'dan almak zorunda değilsiniz. Örneğin filtreyi değiştirmeniz gerekti. Filtreyi dışarıdan satın alıp kendiniz değiştirebiliyorsunuz. TOGG'a baktığımızda iki yılda bir bakım zorunluluğu var ve kırk bin kilometre. Fiyatlar da internetten açıklanmıyor. Kia Hyundai grubunda ise Kia'da iki yılda bir otuz bin kilometre, Hyundai'de ise her yıl on beş bin kilometre sınırı var. Aynı zamanda bakım fiyatları da internet sitesinden açıklanıyor. B Y D'ye baktığımızda serviste bakım zorunluluğu iki yıl otuz bin kilometre olarak belirlenmiş ama fiyatlar internet üzerinden açıklanmıyor. Stellantis grubuna baktığımızda Peugeot, Opel, Jeep, Fiat, Alfa Romeo markalarında bir yıl on beş bin kilometre ile yirmi beş bin kilometre aralığında değişkenlik arz ederken fiyatlar açıklanmıyor. Citroen'de ise iki yıl yirmi bin kilometre periyodu var. Fiyatlar ise açıklanıyor. V A G grubunda serviste bakım zorunluluğu Skoda'da iki yıl ve sınırsız kilometre, fiyatlar açıklanmıyor. Volkswagen'de ise her yıl on beş bin kilometre bakım periyodu bulunmakta. Aynı zamanda fiyatlar da açıklanıyor. Renault'da serviste bakım zorunluluğu bir yıl on beş bin kilometre, fiyatlar ise açıklanmıyor. Volvo'da serviste bakım zorunluluğu iki yıl otuz bin kilometre periyot olarak fiyatlar açıklanmıyor. Ancak Volvo'nun birçok modelinde dört yıl ücretsiz bakım sunuluyor. B M W'de bakım zorunluluğu iki yılda bir, fiyatlar ise açıklanmıyor. Mercedes'te serviste bakım zorunluluğu her yıl on beş bin kilometre periyot olarak fiyatlar da açıklanmıyor. Son özelliğimize geldik. Lastik basıncı verisi. Şimdi kışa geldik. İşte birçoğunuz görüyordur. Eğer araçlarında lastik basınç uyarı sistemi varsa lastik basınçları sıcak ve soğuk havaya göre de değişebiliyor. Aynı zamanda vida veya başka bir şey girdiyse zaman içinde hava azalıyorsa onu da aynı şekilde uyarı olarak alabiliyorsunuz. Eğer uyarı sistemi varsa, ayrıntılı bir veri sistemi varsa basıncınızın kaç P S I olduğunu veya kaç bar olduğunu da görebiliyorsunuz. Tesla'da, TOGG'da, Kia Hyundai grubunda, B Y D'de, B M W grubunda hem basınç uyarı sistemi var hem de basınç verilerini görebiliyorsunuz. Diğer markaların hepsinde basınç uyarısı var ama basınç verisi göremiyorsunuz. Bazı markalarda da basınç uyarısı çok sonra devreye girebiliyor.
Bu video içeriğimde sizler tarafından özellikle çokça sorulan, araç seçiminde de etkili olan özelliklerin hangi markada yer alıp almadığıyla ilgili bilgiler verdim. Bu bilgileri tamamlamamda yardımcı olan Türkiye Elektrikli Mobilite Platformu Telegram grubundaki çeşitli markalardaki kullanıcı arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, selamlar.